Selam dostum, hoş geldin. Bugün sana ekran kartından maksimum verim alman için 1-2 tüyo vereceğim. Bunları yaptıktan sonra işe yarayıp yaramadığını bana yorumlarda belirtirsen sevinirim. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk olarak Nvidia ayarlarına girelim. Bunu yapmak için masa üstünde boş bir yere sağ tıklıyorsun ve Nvidia ayarlarına tıklıyorsun. Burada karşına gelen ekranda sol kısımda 3D ayarlarını yönet kısmı var. Buradan tıklayıp bu arayüze giriş yapalım. Şimdi bu kısımda karşımıza bir ayar çıkacak. Düşük gecikme oranı modu. Bu ayar işlemcimizin ekran kartına kare göndermesini sağlıyor. Yani biz bu modu ultra yaparsak bu sayede işlemcimizin ekran kartına en fazla kareyi göndermesini sağlayacağız. Bu da input lagımızı biraz düşürmeye yarayacak. Giriş gecikmemiz düşecek. Yani bizim giriş gecikmemiz ne kadar düşerse daha hızlı tepki verebiliriz oyunlarda. Şimdi gelelim gölgelendirici ön bellek boyutuna. Bu ayar oyunun görsellerini daha akıcı hale getirmek için önemli. Oyundaki ışıklandırmalar, gölgeler, dokular gibi grafikler burada depolanıyor. Bunu biz limitsiz olarak ayarlarsak oyun her seferinde bu bilgileri yeniden derlemek zorunda kalmaz ve grafikler çok daha hızlı yüklenir. Yani oyun ne kadar hızlanırsa bizim için o kadar iyi. Şimdi arkadaşlar son olarak klasik zaten bunu biliyorsunuzdur. Burada güç yönetim modu var. Bu biraz elektrikten taviz vereceğiz ama ekran kartımızı maksimum performansla çalıştıracak. Zaten adı üstünde maksimum performans. Ekran kartını maksimum performansla çalıştırıyoruz. Ve işte benden bu kadar. Video işinize yaradıysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapamayan arkadaşlar olursa tekrardan yorumlarda belirtirse yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.